Ey basiret gözlerinin idrak edemeyeceği izzet derecelerine yücelen, lütuf ve ihsanda düşünce ve hayallere sığmayacak kadar yakın olan Rabbim, ey alemin padişahlığını elinde bulunduran ve sultanlığında hiçbir ortağı olmayan, ey nimet vermede eşi olmayan, celal ve ceberutunda zıttı bulunmayan, ey heybetinin yüceliğinde en dakik akılları dahi şaşkın bırakan, ey azametini idrak etmekte en ince basiret sahiplerini dahi aciz bırakan, ey makam sahipleri heybeti karşısında alçalan, boyunlar azameti karşısında eğilen ve kalpler korkusundan titreyen Rabbim, başkasına layık olmayan bu methu senalar, hürmetine dua eden müminlere vermeyi kendine gerekli kıldığın ve onlara icabet etmeye kefil olduğun şeyler hakkına senden istiyorum. Ey en iyi duyan ve en iyi gören, ey en çabuk hesaba çeken, ey sağlam ve eksiksiz kuvvet sahibi Allah'ım, peygamberlerin sonuncusu olan Muhammed'e ve onun ehli beytine rahmet et ve bu mübarek ayımızda en hayırlı kısmetini bana nasip buyur. Kesinleştirdiğin en hayırlı hükmünü benim için takdir et ve sonunu hayırlı kıldığın kimseler içinde benim de sonumu saadet ile sona erdir. Beni diri tuttuğun müddetçe bollukta yaşat. Ölürken sevinçli ve bağışlanmış olarak öldür. Beni berzah soruşturmasından kurtarmayı kendin üstlen. Münker ve Nekir'i benden uzaklaştır. Mübeşşir ve Beşir'i yani müjdeleyici melekleri benim gözüme göster. Yolumu rızvan ve cennetine çıkar. Bana hoş bir hayat ve büyük bir sultanlık nasip eyle. Muhammed ve ehli beytine çok rahmet et.